Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kahraman Adası'ndayız. Galiba bu üçüncü bölüm oluyor.
Ve
Ve yanım yok dördüncü. Bu Poyraz da var yanımızda.
evet arkadaşlar ben de varım.
Ee, ne yapıyorsun lan?
İyi.
Bugün arkadaşlar obsidian toplayacağız ve po nedir portal yapacağız.
Kaan.
Ne?
Ya of, bir tane daha elmasın var mı Kaan senin?
Yok maalesef. Onu da sonra yaparız kardeşim.
Kaan bana acil el- elmas kazman lazım. Evinde mi?
Evinde mi?
Evet, senin evinde mi?
Tamam zaman sen burada dur, ben gidip hemen alıp geleyim.
Yok Kaan, ben hemen eve giderim.
Tamam git evimden en aşağıların orada şey fıçı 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 vardı. Arkadaşlar orada fıçı vardı. Fıçıdan kontrol edersin de. Lan tavuk sen buraya nasıl düştün he?
Kaan biz buraya nasıl girdik lan? Nereden girdin sen?
Oğlum uçar, uçsana gerizekalı.
Uçuyorum da yere, yere düşüyorum.
O zaman ha, hava fişe bas.
Ha? Bastım.
Heh, sonra arkadaşlar ya uçma öğrenemedi bu çocuklar.
Ya öğrendim Kaan ya. Ben
Ya yere lan uçma öğrendim. Ya atma. Ha, burada demirler var, şu demirleri toplayalım, ne olur olmaz. Arkadaşlar eğer kahraman istiyorsanız bunun devamlarını da çekebiliriz. Belki farklı videolar da çekeriz. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Gemi modu var ya. Onu getirdik arkadaşlar, buraya ekledik. Onunla birazdan yapabiliriz belki gemi modunu böyle kocaman bir sanki yapabiliriz. Değil mi lan?
Evet. Kaan ben bu cennet adasının oraya geldim de burada cennet ağaçları çok az.
Oğlum bizim hani var adamız.
Ne alayım?
Adamıza bu lan.
Ee, ada yok.
Nasıl yok lan? Arkadaşlar illa benim gelmem değil mi? Ki hep bu Poyraz böyle, hep benim yerim.
Yok Kaan ya. Ben slash kill yazıyorum.
Ölüyorsun mu?
Hı.
Öl lan.
Hemen eve gelip ah, ben de geberdim.
Lan ban.
<laughs>
Oh geberdik, kurtulduk arkadaşlar. <laughs> Şaka.
Az. Bakayım.
Hop.
Evet, Kaan evini soyalım arkadaşlar.
Abi sus, soyma.
Senin de soyalım.
Gel buraya. Demir kılıçlı şey lan. O büyülü demir set var. Benim o. İskelet. Dede. Bula bula bula. Poyraz'ın kanalına açıklamadan ulaşabilirsiniz. Poyraz T B yazarak. <coughs> Boğazıma Boğazıma tükürük kaçtı.
<clears throat> Hemen elmas kazma yapıp geliyorum Kaan.
Hadi la. Aa, su kovası aldım mı ben? Evet almışım. Güzel. Elitram kırılmak üzere. Çünkü bu kadar.
Arkadaşlar belki Enes gelmeden oyunu bitirebiliriz.
Oğlum yok abartma, oyunu hep beraber biteceğiz. Zaten bu süper kahraman var ya arkadaşlar, çok güçlü benim süper kahraman. Bak böyle şunu atayım, şu doğayı delerim. Bak suya kaç hemen. Lan, lan ne oluyor? Arkadaşlar ya.
Ama
Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam girdi. Poyraz aldım elması. Ne oldu?
Ben odadan ayrıldım.
Aa, oyundan çıktı arkadaşlar. O zaman Poyraz hemen.
Arkadaşlar.
O zaman bir şey yapak arkadaşlar. Poyraz elması alsın, yanıma gelsin, o zaman yerine başlatacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, Poyraz hemen elmas kazma yapıp geldi. Neyse.
Arkadaşlar bakın elimdekine.
Lan oğlum bu yaratıklarla nefret edeceğim artık ha.
Kaan bak bunlar beni sinirlendiriyor. Ben şimdi bir sinirlenirsem var ya.
Dünya yok. Ay ben söylesem var ya. Bu Galactus'un arkadaşlar, herkes diyor bu Galactus'un oğlu diyor. Allah Allah, gerçekten öyle mi Poyraz? Bu Galactus'un oğlu olabilir mi?
Ha, şu an çok sinirliyim.
Oha ben o şeyden buldum lan. Demek arkadaşlar o maden buymuş. Oha. Biraz sakin ol. Poyraz, şimdi bizim devasa bir lav havuzu bulmamız gerekiyor. Hadi gel yanıma gel. Yanıma gel.
Kaan biz Enderman'le göz göze geldik de Enderman bana saldırmaya korkuyor galiba.
Yo.
<clears throat> Korkuyor Kaan benden. Korkuyor, harbi benden korkuyor.
Hadi yanım. Hani?
Bak. <laughs>
Poyraz hadi yanıma gel.
Oğlum vuramaz ki bunlar bana. Sıfır can.
Bu ne lan? Bu da arkadaşlar Netherite'e benzeyen bir şey arkadaşlar ama Netherite falan değil. Ben de ilk başta Netherite sandım. <coughs> Lan! Ölüyordum az daha. Hadi devasa bir lav havuzu lazım.
Arkadaşlar bu kayıtta konuşunca fall damage yemiyorsunuz.
Ee, arkadaşlar o zaman biz...
Bilginiz olsun.
Arkadaşlar dev lav havuzu yok burada maalesef. O zaman çıkalım buradan, bekle.
Arkadaşlar alkışlıyorum.
Bekle lan.
Alkışlayınca suyu yarabiliyorum. Yarıyorum.
Suyu yarabiliyor musun? Benim bir tane karakterim vardı böyle suyu yarabiliyordu.
Evet yardım. <coughs>
Evet arkadaşlar bekleyelim. Bak oğlum bu madenler aynı böyle ussuz bucağa çıkıyor ya, sinirleniyor insan. Şimdi bu madenden çıkacağım, bekle. Lan.
Anlamına patladım.
Zombi bak ben süper kahramanım. Süper kahraman olmayız bence, tercih etme.
Duralım da işimize yarar ya kömür.
O çıktım. Sonunda şu pis madenden çıktım.
Çıktın mı? Ben burada kasılıyorum.
He. Orası kasılmak yerine git lav bul geri zekalı.
Buldum. Aa kan buraya yağmur yağıyor.
Lan.
Şimşek düşüyor.
Şimşek mi? Allah Allah.
Evet. İçi, içeriye şimşek düştü az önce.
İlk defa mı? Çok garip. Vay be. Gerçek hayatta da zaten bir, bir, bir sürü şimşek düşüyordur herhalde.
Arkadaşlar en son kayıttayken bir şimşek düştüydü.
Arkadaşlar bak biz böyle Poyraz'da oturuyorduk, böyle böyle bir şimşek düştü var ya. Oo. O şimşek nasıl oldu lan?
Yani görenler altına yapar.
Mesela o, o mesela o birinin kafasına düşse ne olurdu o adam?
Mesela
Adam oh yine netherite'li şey. Bak benim gözüme nether, şu netherite'e çok benzemiyor mu şu blok?
harbi kan çok benziyor. Sadece, sadece, sadece rengini değiştirmem lazım.
Sanki nedir? Bizim sunucuda zaten netherite set olacağız arkadaşlar. İnşallah ben olurum yani ilk.
İlk sen mi olacak bir şey yok ya.
E, sen mi olacaksın?
Değil mi?
Sen de elmas set olamadın.
Ya Kaan ya e, demir set olurum şimdi. Sadece evimin altınları pişiyor.
Bak ne dersi benzer şeyden buradan çok var. Bu galiba silah yapımında kullanıyor.
Evet Kaan, ondan al bol bol topla, bol bol. Ya.
Lan iskelet bak beni sinir etme. Yeter artık zaten psikolojim.
Ya. Kaan yanlışlıkla yeni bir maden açtım.
Bozacaksın artık. Olsun. Lapis, lapis lazuli toplayalım da.
Toprak toprak. Kaan Kaan Hulk'la yüzmek çok zor.
Eşyalarımızı biz. Sana demiştim kardeş. Hulk'u bence yani şey yapma. Ya alma diye ama sen.
Kaan çok kolay yüzüyor.
Oh elmas! Elmas!
Kaan düştüğüm yere bak.
Hani?
Denize açmış. Açmışım.
Bu arada elmas buldum, haberin yok.
Gebereceğim galiba.
Tamam buradan çıkayım, burada bir şey yok. Burada bir tane altın.
Kaan git.
Burada, burada da yok. Aa bu şeyden bol bol toplamamız lazım. Bu silah yapımına bayağı bize yardım edecek. Ben de zaten bundan altmış dört tane var.
Kaan çok kötü yer açmışım.
Hatırlıyor musun Farid? En son bunu aramak istiyordum. Bunu arıyordun.
He.
Ama sonunda bulduk kardeş.
Abi yine düşer.
Ya yeter yeter. Bak sinirleniyorum şu kızıltaş gibi artık arkadaşlar, ne yapayım ya. Bekle lan. Bak böyle suya takılmak istemiyorum artık, yeter ya. Yukarı uç. Suya takılma, suya takılma.
Ay anasını.
Hayır yeter artık. Küfür edeceğim şurada artık. Ay tövbe tövbe.
Ben senin, ben bir senin yanına ışınlanayım hele.
Dur dur.
Suda.
Gerizekalı.
Oo. Çok iyi yere geldim.
Lan ne oluyor? Heh tamam tamam.
Kaan şu beyaz madenlerden de toplamamız lazım. Onları mermi.
Allah!
Kaan şu beyaz şeyler de mermi yapmamıza yarıyor ha, haberin olsun.
Biliyorum oğlum biliyorum. Onları pat Onları patlatacağım ben.
Ama çok zor kırılıyor.
Sen neredesin şu an?
Tamam.
Arkadaşlar o zaman ben bir lav havuzu bulup geleyim.
Güçlerim kaçtı.
Arkadaşlar bulamadım ki lav. <gasps> Bu ne?
Söz.
Oha ben ben bunu ne?
Kaan orası mi? Orası değil mi yoksa?
Base değil oğlum burası şey lan. E şey.
Manşet manşet.
He manşet manşet oğlum burası. Oo.
Kaan geliyorum yanına.
Işınlan. Oo. Oğlum bir de ya açım arkadaşlar, zombi eti mi yiyeceğim? Tavuk var ben iki tane iki tane tavuk gömeyim.
Kaan.
Evet. Sen mi sen mi yiyecektin yoksa? <coughs> Aa burada bak oğlum sandık var. Oo büyük kitabı. Lapis şu meyveler var. Tamam güzel. Meşeleri alalım. Ha.
Aa, annem arıyor. Kaan.
Hı?
Videoyu durdur, annem arıyor.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Poyraz'ın küçük bir işi çıktı. Bir dakika reklam girdi. O zaman arkadaşlar biz burayı burada bitiriyoruz. Nether portalı yapınca size haber vereceğiz. O zaman L F N.